Hacı Bayram Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hayırlı geceler olsun.
Sağ olun. İsterseniz şöyle taleplerinizden başlayalım. Özellikle toplu sözleşme görüşmeleri de başladı. Bu anlamda hükümetten beklentileriniz neler, süreç nasıl işleyecek? Başlayalım, ardından başlıkları açalım isterseniz.
Teşekkür ederim. Toplu sözleşme görüşmeleri henüz başlamadı. 1 Ağustos'ta başlayacak. Ama yasa gereği biz tekliflerimizi ve taleplerimizi Çalışma Bakanlığı'na ilettik. Dolayısıyla kamuoyuyla da paylaştık. Bizim taleplerimiz bir genel talepler, bir de hizmet kollarıyla ilgili talepler var. Tabii genel talepler açısından Memur-Sen ilgilendiren tarafı burası. Biz 2024 ve 2025 yıllarını kapsayan memur zamlarıyla ilgili taleplerimiz var. Bunları geçmişten farklı olarak bu sene sadece 2024 yılına münhasır olmak üzere 3 ayda bir zamların verilmesini talebimiz var. Çünkü ülkemiz uzun yıllardan sonra tekrar bir enflasyonist bir sisteme girdi. Enflasyonun olduğu yerde de alım gücünün düşmesi düşüyor zaten, bunu görüyoruz.
Bu ek vergilerin gelmesine sebep olmaz mı?
Dolayısıyla bunun
3 ayda bir zam istenme meselemiz farklı bir noktaya götürmez mi?
neye gelmesine pardon anlayamadım.
Ya şimdi mesela bu 3 ayda bir zam meselesi fiyatlama noktasında bir soruna sebep olmaz mı sizce? Ya da ek vergilerin gelmesine sürekli ekonomideki dengeyi bozmaya sebep olmaz mı?
Bence olmaz. Bir defa sabit gelirlilerin alım gücünün artırılması gerekir veya sabit kalması açısından bunu yapmak zorundayız. Çünkü zaten şu anda memurlara gelinen, yani Temmuz ayından alınan zamlarla birlikte arkasından biliyorsunuz bir takım vergiler ve zamlar geldi.
Evet.
Bunlar da bu alım gücünü düşürdü. Bu alım gücünü düşürdüğü yerde sabit gelirlileri fakirliğe veya yoksulluğa sevk etmemek açısından, bunun öngörülür olması açısından da ya eşel mobil sistemini önereceğiz yahut da 3 ayda bir enflasyon karşısında alım gücünün korunması açısından enflasyon farkı ödemesini talep ediyoruz. Dolayısıyla ben <clears throat> üretime yönelik bir çalışma yapıldığı an itibariyle ben enflasyonun memurlara veya emeklilere verilecek zamdan kaynaklı bir şey olacağını şahsen düşünmüyorum. Çünkü memurlara verilecek her bir kuruş sonuçta piyasada paranın dönmesine, vergilerin alınmasına, dolaylı ve doğrudan vergilerin alınmasına da sebep olacağı için Piyasayı canlandırır, üretimi artırır, istihdamı artırır. Buna böyle bakmak lazım. Yoksa o zaman herkesin parasını keselim, memurların ve emeklilerin, hepsini oruç tutmaya sevk edelim. O zaman enflasyon düşsün mü diyeceğiz. Oysa ki bakıyoruz ki reel sektörde, reel sektörün artırılması için onlara bir takım teşvikler veriliyor. Verilen bu teşvikler nasıl ki vergilerin artırılmasını veya enflasyonun artmasına sebep olmuyorsa, memurların ve memur emeklilerinin de alım gücünü artıracak tedbirlerin alınması vergileri artırmaz.
Şunu merak ediyorum, yani şunu mu diyorsunuz?
Peki Hacı, istersen şunu söyleyelim.
Şuranın anlaşılır kılınması için siz diyorsunuz ki bu enflasyonist ortamda 3 ayda bir biz bir refah payından artış istiyoruz. Çünkü her 3 ayda bir bizim alım gücümüz ekonomi karşısında düşüyor. Doğru mu anladım?
Aslında her gün düşüyor. Şimdi bizim yapmış olduğumuz toplu sözleşme 2024 yılının toplu sözleşmesini yapıyoruz.
Evet.
2024 yılının nasıl bir enflasyonla karşı karşıya kalacağımız belli değil. Benim önümde Merkez Bankası'nın daha önceki enflasyon tahminleri var. Bu enflasyon tahminleri 2010'dan 2023 yılına kadar hiçbiri tutmamış. Siz diyorsunuz ki veya pardon, biz 6 aylık bir 6 ay sonrasının zammını bugünden konuşalım. Onu da bir bağlatlayalım. Ama 6 ay sonra zammın ne olacağı belli değil. Biz daha önceki yapmış olduğumuz toplu sözleşmelerdeki en sondaki toplu sözleşmede gayet güzel bir toplu sözleşme yaptığımızı düşünürken daha toplu sözleşme yürürlüğe girmeden 9. ayda enflasyon patladı. Dolayısıyla memurların alacakları zamlar zaten eline geçmeden elinden gitmiş oldu ki ilk defa memurlara bir refah payı verildi biliyorsunuz. Şimdi bu neden verildi? Bir zaruretten dolayı verildi. Ortamda bir enflasyon var. Bu enflasyonun ne olduğunu biz de tahmin edemiyoruz. Merkez Bankası da tahmin edemiyor. Devletin diğer organları da ellerindeki bütün verilere rağmen tahmin edemiyorlar. Onun için bizim varoluş sebebimiz ne? Üyelerimizin hak ve menfaatlerini korumak. Onları enflasyona karşı da korumak için diyoruz ki hadi rasyonel bir şeye geçiyoruz. Ekonomik sisteme geçiyoruz. Maliye Bakanımızın ifadesine göre o zaman bu işleri de rasyonel yapmamız lazım. Öngörüler olması lazım. Memurların ve emeklilerimizin alım gücünü koruyacak 3 ayda bir gelen enflasyonun Memurlar maaşlarına yansıtılması lazım. Ha, enflasyon yoksa zaten hiçbir şey yansıtmıyoruz. Enflasyonu siz düşürürseniz biz bundan bize yansıtın diye bir talebimiz yok. Ama enflasyon düşmüyorsa, bizim de alım gücümüz düşüyorsa bu alım gücünün korunması lazım.
Şunu merak ediyorum.
Ve memur
Efendim siz hangi enflasyon rakamlarını baz alıyorsunuz? Yani iki tane enflasyon rakamı ortaya atılıyor. Bazı mesela bazı spor kulüpleri de hem TÜİK'in hem de paralel enflasyon araştırma kuruluşu olan ENAG'ın verilerini alarak ortalama bir enflasyon hesabı yapıyor.
ENAG'ın.
Şimdi biz ENAG'ın verilerini alırsak zaten bu rakamlar çok çok üstte olur. Ama devletin resmi organları ne var? Bir Maliye Bakanlığı'nın orta vadeli planı da var. Bir de Merkez Bankası'nın enflasyon tahminleri var. Orta vadeli de alsak şu anda %13 gibi öngörüler var 2024 yılı içerisinde. Zaten şu anda yapılan zamlarla birlikte, vergi artışlarıyla birlikte göreceğiz ki bu enflasyon hedeflenen 2023 sonucu da tutmayacak, 2024'te de bu olmayacak. Sürekli revize edilecekler. Biz tabii ki ENAG'tan ziyade Merkez Bankası ve orta vadeli plandaki enflasyonları dikkate almak zorundayız. Resmi veriler öyle. Bizim karşımıza çıkan da toplu sözleşme görüşmelerinde elbette ki bizim patronumuz devlet, devletin organları da bize bu verilerle geliyor. Biz de bu veriler üzerinden konuşmak zorundayız. Biz tekraren bunu söylüyorum. Merkez Bankası tahminleri veya orta vadeli plan tahminleri şimdiye kadar tutmadı. Keşke tutsaydı. Bu enflasyon olmasaydı ki Sayın Maliye Bakanımız artık rasyonel bir ekonomik yönteme geçiyoruz dediği an itibariyle bunun karşısı, yani eskisinin irasyonel olduğu söylenir. Artık biz de rasyonel olarak bunları düşünmek zorundayız. Bu gerçekler var. Enflasyon gerçeği var. Enflasyon gerçeği karşısında da biz üyemizin hak ve menfaatlerini korumak için böyle bir tedbirin daha doğru olacağını, memuru enflasyona ezdirmeyeceği sözünün böyle tutulabileceğini düşündük. Yine rasyonel ekonomik sisteme geçtiğimizden dolayı da taleplerimizin makul olduğunu söylüyoruz.
Efendim, rasyonel olarak memur maaşı sizce ne kadar olmalı?
Kamuoyundan gelen tepkiler de
Rasyonel olarak siz bugün bir rakam konuşacak olsanız mesela 22 bin liraya çıkarıldı. Bu çok büyük bir müjde. Gerçekten de yüksek bir rakama çıkarıldı.
evet, en düşük devlet memuru maaşının 22 bin liraya çıkma sözünü Cumhurbaşkanı verdi. Fakat Cumhurbaşkanımız bunu verdiği zaman şöyle söyledi. Dedi ki en düşük devlet memuru maaşı 22 bin liraya çıkacak ve En düşük devlet memuru en düşük işçi maaşından da aşağıya olmayacak. Bunlar emekliye de yansıyacak. Şu anda Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı'nın verilerine göre en düşük devlet memuru maaşı 22 bin lira olmadı. Çünkü hesap yapılırken en düşük devlet memurunu evli ve iki çocuklu olarak hesaplandılar. 1648 lira şu anda biz alacaklı olarak başlamış durumdayız. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Cumhurbaşkanı'nın bu sözünün tutulduğunu da düşünsek bile bu bir defa memurların emeklisiyle olan ilişkisi kesildiği için emeklilere yansıtılmadı. Sadece %17, daha sonra düzenleme yapılarak %25 bir yansıtma oldu. Bir diğeri de en düşük işçi maaşının üzerinde olacak dedi. Şu anda en düşük işçi maaşının üzerinde değil. Açlık ve yoksulluk sınırları dikkate alınırsa bugün yoksulluk sınırı 33 bin lira civarında. Bir memur 33 bin lira almıyor. Bir memur demiyorum, en düşük devlet memuru da değil. Şu anda bir öğretmen, bir şube müdürü, yani görevli birisinin de 33 bin lira almadığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla memurların en azından yoksulluk sınırına yakın bir duruma getirilmesi lazım. Memurları açlık sınırında bekletemeyiz. Yani bunun da hakkaniyetli olmadığını,
Yani 30-35 bin lira bandında bir rakam olabilir diyorsunuz.
yani bizim hesaplamalarımız kendi yöntemimize göre taleplerimizi 3 aylık dilimler halinde sunduk kamuoyuna. Bu birinci 3 ayda %25, ondan sonra enflasyonun da düşeceği dikkate alınarak %10, %15, %10 diye sıraladık. 2025 yılı içerisinde bunu 6 aylık dilimler halinde aldık. Artı memurlarımızı enflasyona karşı korumak için de bir refah payı istiyoruz. Bu refah payı uygulamasının bir an önce hayata geçmesi lazım. Aksi takdirde enflasyonun vermiş olduğu zam bir zam değil, sadece enflasyon karşısında koruma olur. Bu bizim gelirimizi artırmaz, yoksulluğumuzu gidermez. Bu açıdan da bir refah payı uygulamasına geçilmesi lazım.
Peki Hacı Bayram, şimdi Sayın Hacı Bayram, şunu söyleyelim. Birinci ayda %25 artı 10 refah payı, %10, ikinci ay, üçüncü ay %15, dördüncü ay için yani 3 ay sonrasında 4'e böldüğünüzde %10 rakamını söylüyorsunuz.
Dördüncü 3 ay.
Bu da toplam %70'e tekabül ediyor izleyicilerimizin daha iyi anlayabilmesi için. 2024-2025 zam teklifi %110 civarında. Burada size konjektürel düzeyinde dikkat çektiniz.
Ama şu noktalara dikkat çekmek gerekiyor. Şimdi sizin Sayın Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın'ın çizdiği nokta vardı. 6 aylık zaman dilimine dikkat çekti. Özellikle benzine gelen artış, enflasyonda artış, döviz kurundaki artışa da dikkat çekmişti konuşmasında. Şimdi toplu sözleşme ikramiyesinin aylık 1000 TL olarak ödenmesi, kamu görevlilerine 7650 lira kira yardımı. Bu sadece İstanbul büyükşehirler için mi geçerli yoksa tüm Türkiye için mi geçerli? Burada bu maddeler söylerken olmazsa olmaz şartınız nedir? Yani o olmazsa kabul etmeyiz diyeceğiniz maddeler var mı?
Şimdi birincisi şöyle diyelim, bir pazarlığa oturuyorsanız bu pazarlıkta elbette ki sizin bir esnemeniz olması lazım. Sıkılı yumrukla kimse tokalaşmaz. Biz yumruğumuzu sıkmıyoruz. Toplu sözleşme masasına giderken diyoruz ki biz uzlaşmacı olarak geleceğiz. Masanın sonuna kadar duracağız ve masadan bir şeyler alarak gideceğiz. Onun için de her teklifimiz tartışmaya açıktır, pazarlığa açıktır. Burada <clears throat> toplu sözleşme ikramiyesinin aylık olarak ödenmesi gerektiği, şu andaki tecrübelerimiz bunu gösteriyor. Verilmesi lazım diye düşünüyoruz. Onu toplu sözleşme masasında gerekçelerinde izah edeceğiz. Bir diğer konu ise Cumhurbaşkanımızın bu kira artışlarıyla birlikte kira yardımı, özellikle 3 tane büyük şehirden bahsetti, kira yardımının verilmesi lazım. Ama bugün için söylüyorum, yine bugün gazetelerde vardı, Sayın Cumhurbaşkanı üniversitelerin açılmasıyla birlikte öğrencilerin kiranın altında ezilmemesi için tedbirler alınacağını söylüyor. Demek ki Türkiye'de bir kira, aşırı bir kira artışı söz konusu. Şu anda Ankara'da en ücra yerde bile ev kiraları 15 bin lirayı aşmış. Konut fiyatları ise %100 değil, %300-400 fiyat artışları oldu. Bu birden oldu. Bu enflasyonun da çok çok üzerinde bir durum var. Şimdi bu insanlar, şimdi 22 bin lira bir maaş alan kişinin 15 bin lira ev kirası verdiğini düşünün. Siz bu faturaları nasıl karşılayacaksınız?
Ama şu yoruma da sebep olmaz mı? Şimdi Sayın Hacı Bayram, eğer 7.000 lira ekstra kira desteği olursa asgari ücret ya da toplumsal refah açısından bozulmaz mı denge o noktada? Asgari ücreti ödemekte büyük zorluk çeker.
Bakın, zaten şu anda memurların dengesi bozulmuş.
Hı hı.
Yani asgari ücrete sürekli bir zam yapıldı. Biz yapılan zammın yeterli olduğunu söylemiyoruz. Ama burada bir eksikliğin var olduğunu.
Evet.
Yine emeklilerimiz açısından baktığımız zaman önce 3500 liradan 5500 liraya, sonra 7500 liraya, ki 7500 lirayla yaşamanın da
Evet.
nasıl olacağını, yani iyi bir sihirbaz olmak lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Şimdi büyük şehirlerden insanların sürekli küçük şehirlere tayin istediği bir durumda siz kamu hizmetlerini büyük şehirlerde nasıl yapacaksınız? Ki bugün küçük şehirlerde bile ev kiralarının 10-12 bin lira olduğu bize geliyor. Bu durumda memurların en azından kirada oturanların ve lojmanda oturmayanların bir destek verilmesi, bu da Cumhurbaşkanımızın kendi ifadesi. Biz bunu rakam olarak böyle söyledik, telaffuz ettik. Bu tabii ki pazarlık konusu. İnşallah olur, verilen sözler yerine getirilir diye düşünüyorum.
Efendim burada önemli bir nokta daha var. Özellikle kamuoyunun çok tartıştığı ve bence bu son zamlardan sonra bunu asgari ücret ve memur açısından söylüyorum. Emekliler kısmı burada da toplu sözleşmede de bir madde olarak yer alıyor. Bir seyyanen zammın yapılması gerektiğini ifade ediyorsunuz. Bu konuda mesela yani bir kırmızı çizgi olarak bunu masaya koyar mısınız? Yani biz 8 bin lira olmaz ama hani bunu 6 bin liraya çekelim ama emeklilerimizin durumunu da görelim şeklinde bir çalışmanız olur mu?
Yani şöyle diyeyim Ali Ekber Bey, zaten emekliye bu zammın uygulanmaması, memurlar açısından şunu söyleyeyim, memurların emekli sandığıyla memurların ilgilendirilmesinin asıl sebepleri şu: memurların emekliliklerinde de özlük hakları yönünden bir devam söz konusuydu. Statü hukukunda bunu gerektiriyordu. Fakat gerek 2011'de yapılan zamlar, gerekse bugün itibariyle yapılan 8.077 liralık ilave ödeme memurların bu bağını koparttı. Yani özlük haklarına gelmediği için bunlar emekli oldukları zaman kesinlikle bunlar yansımıyor. Daha önceki sosyal yardımlar, yani aile yardımı da bunlar da yansımıyor. Zam ve tazminatlar vardı. Memurların emekli oldukları zaman almış oldukları ücretin %70'i, en azından %75'i bağlanıyordu. Şu anda %50'nin altına düşmüş durumda. Memurlar emekli olmuyor. Bu ne demek? Memur emekli olmuyorsa istihdamda da sıkıntı çekilecek. Memurların yaşlandığı anlamına gelecek. Bir, kiralardan dolayı büyük şehirlerdeki durumlardan dolayı da eğer küçük şehirlere veya sahil kasabaları, biz geçen sene Ege'de bir sahil kasabasında gitmiştik. Kaymakamının nüfusta çalışacak adam bulamadığını söyledi. Görevlendirme olarak çalıştığını. Çünkü burada kişiler evlerini, kendi oturdukları evleri bile kiraya verdiklerini turistlere. Şimdi siz burada kamu hizmetini nasıl yapacaksınız? Kamu hizmetinin yürümesi lazım. Yani hem adliye işlemlerinin yürümesi lazım, Yardımcı personel, hem sağlık hizmetlerinin yürütülmesi lazım, hem nüfus vatandaşlık işlerinin, hem diğer vatandaşa hizmet götüren diğer birimlerin, yani karayolları çalışanların, devlet su işleri çalışanların orada çalışması lazım ve burada çalışırken de gelecek kaygısı olmadan, ekmek kaygısı olmadan çalışması lazım ki siz rahat bir kamu hizmeti veresiniz. Şimdi kamu personelinin ücretlerinden yapacağınız her kısıntı enflasyonu düşürecekse zaten memurlara verilen zamlar enflasyon civarında değil. Bunları zenginleştirecek bir durumda değil. O zaman Türkiye'de şu anda enflasyonun olmaması lazım. Enflasyon varsa, enflasyon gerçeği varsa bu sabit gelirlilere verilen ücretlerden kaynaklandığını ben şahsen düşünmüyorum. Bunun farklı şeyleri var. Bunların tek tek incelenip çıkarılabilir. Üzerinde doktora tezleri, doçentlik tezleri de yapılabilir ama şu anda bizim konumuz üyelerimizin hak ve menfaatlerini savunmak, toplu sözleşme kuruluyor.
Peki Hacı Bayram Bey, bu nasıl karşılandı? Memur-Sen başta olmak üzere diğer sendikalarda, memurlarda bu nasıl karşılandı? Olumlu bir karşılaması oldu mu? Aynı zamanda şu da var. Sayın Mehmet Şimşek, siz de dikkat çektiniz yayın içerisinde, sıkılaştırmış bir politika uyguluyor. Yani kemer sıkma politikası uyguluyor. Bu da sizin motivasyonunuzu düşürüyor mu?
Valla biz kemer sıkma politikasının her seferinde memurlara uygulanmasını şahsen uygun bulmuyoruz. Biz her toplu sözleşme dönemimize geldiğimiz zaman Türkiye'nin bir darboğazdan geçtiğini, bir kemer sıkma politikasının var olduğu söyleniyor. Ama bu bizim dışımızdaki gerek reel sektör veya diğer kesimler için bu böyle yapılmadığını da görüyoruz. Bizden 2-3 ay öncesinde yapılan bir toplu sözleşmenin kazanımları ortada. Konfederasyonun Genel Başkanı'nın ifadesi ortada, Cumhurbaşkanı'nın ifadesi ortada, o günkü Çalışma Bakanı'nın ifadeleri de ortada. Bu 2 ay, 3 ay içerisinde bunlar olmadı. Bu enflasyon 2 aylık bir sürede veya memurlara verilecek zamdan kaynaklanmadı. Dolayısıyla memurların alım gücünü artırdıktan sonra o kemer sıkma politikalarını yapalım. Bir defa bir adaleti tesis edelim. Yani bir adalet yoksa bir yerde, adaletli bir ücret politikası yoksa siz orada neyi tesis edeceksiniz? Şimdi düşünün ki bir müdür çalışmış olduğu bir hizmetliden, başka statüdeki bir hizmetliden daha düşük bir ücret alıyor. Bunlar her gün bize geliyor.
Yani bir uzman, uzman yardımcısı, kariyer uzman, dil biliyor, kamu hizmeti veriyor ve başka statüde çalışan arkadaştan 5.000 lira ücreti daha az. O zaman okumanın, kariyer yapmanın ne anlamı kalıyor? Yapmayalım bunu. O zaman önce bir adaleti tesis edelim. O adaleti tesis ettikten sonra kemer sıkma politikası yapacaksa kemer sıkma politikasını ülke elbette ki bizim, hep birlikte yapalım, hep birlikte katlanalım. Ama buna
Uzlaşmama durumu olur mu peki bu anlamda?
sadece memurlar katlansın diyorsanız, yani kusura bakmasınlar, böyle bir adalet sistemi de yoktur. Yani.
Kamuoyunda bu soruyu şöyle sormak istiyorum. Genelde Memur Sen'le alakalı hep şöyle bir algı üretiliyor. Memur Sen imzalayacak, Memur Sen hükümetle her halükarda uzlaşacak algısı belli kesimler tarafından sürekli pompalanıyor. Bu algıya yönelik bir cevabınız olacak mı? Yani biz bunlar olmadığı zaman bunu imzalamayacağız, biz buna zorunlu değiliz diyecek konumda mısınız? Diğer bir sorumda vergilerle alakalı burada da gelir vergisi %15'e sabitlensin talebi var. Özellikle burada vergilerde de yine bir adaletsiz sistemin olduğu konuşuluyor. Bu talebiniz de önemli.
Şimdi şunu söyleyeyim. <clears throat> Memur Sen bir defa toplu sözleşme hakkını elde eden konfederasyon. Yani 2010 yılındaki toplu anayasa değişikliğine giderken Memur Sen o gün restini çekti, dedi ki toplu sözleşme olmazsa biz bundan sonra toplu sözleşme görüşmelerine, toplu görüşme masasına oturmayacağız demişti. Ve 2010 yılında yapılan referandumda da memurlara toplu sözleşme hakkı verildi. Yani o hak verildi, sonra yasası düzenlendi. İlk toplu sözleşme 2012'de masa kuruldu ama ilk toplu sözleşmeyi Memur Sen imzalamadı. O gün bizim karşımızda olan sendikalar yine söylemiştiler. Televizyonlara çıktılar, Memur Sen memurları satıyor, Memur Sen şunu yapıyor, hükümetler anlaştı demişti ve göreceksiniz toplu sözleşme hakkı gelmeyecek demişti ama geldi. Ve yedincisini şimdi yapacağız. Daha sonra yine Memur Sen biliyorsunuz toplu sözleşmeyi imzalamadı. Hakem kuruluna gitti. Ben neredeyse 7 toplu sözleşmenin tamamında da vardım. Öncesinde de 4 toplu görüşme sisteminde de vardım. Yani Memur Sen Teslimiyetçi bir yapısının var olduğunu söyleyenler bu tarihi gerçekleri herhalde bilmiyorlar. Bu tarihi gerçekler karşısında da bence utanmaları lazım diye düşünüyorum. Ama bu sendikal mücadele, bu sendikal mücadele içerisinde elbet birileri bir şey diyecek. Biz kendimizi biliyoruz. Abdestimizden hiçbir şüphemiz yoktur. İmzalanmayacaksa imzalamayız ama imzalanacaksa imzamızın arkasında dururuz, onu da savunuruz. Diğer bir konu, evet vergi adaletsizliği var. Ya matrahların artırılması lazım yahut da verginin %15'te sabitlenmesi lazım diyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'de bir ekonomik kriz, herhangi bir şey olduğu an itibaren ilk önce dolaylı vergilere başvuruluyor. Bu dolaylı vergiler işte benzinden, petroldan alınan vergiler. Fakat gelir vergisi de memurların gelir vergisi için ben bunu konuşuyorum. Memurların gelir vergisi almış oldukları ücretler belli bir matraha geçtikten sonra yılbaşında almış olduklarına yılın ortasında almış oldukları ücret azalarak devam ediyor. Bir azalan ücret sistemi de Türkiye, dünyada belki sadece bizde var.
Peki.
Onun için orada da bir adaletin olması lazım.
Son soruları alalım. Son 2 dakikamız. Şunu soralım. Yardımcı hizmetler sınıfını kaldırarak genel idari hizmetler sınıfına geçirilmesi noktasında da talebiniz var. Bu noktada mesajlar da geliyor. Ne diyeceksiniz bununla ilgili?
Yardımcı hizmetler sınıfının artık işlevini kaybettiğini, dolayısıyla bu arkadaşlarımızın genel idari hizmetler sınıfına alınmasını talebimiz var. Bunun yanında kamuda özellikle mühendisler, müdürler ve şefler noktasında bu mağdur kesimler var. Bir diğer konu da biz şunu talep ediyoruz. Bundan sonra memurlarla ilgili yapılacak her türlü düzenleme bu masada düzenlenmesi lazım. Bugün memurlar arasındaki ücret adaletsizliği veya düzensizlik varsa bu masanın dışında bazı kesimlere ücret artışları verilerek çalışma barışının bozulmasından kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla masa önemli. Bu masanın bir süresinin uzatılması lazım. 4688 sayılı yasanın yeniden düzenlenmesi lazım ve masaya değer verilmesi lazım. Yani siz bir toplu sözleşme yapıyorsunuz ama bu toplu sözleşme masasının dışında bazı kesimlerin bastırmasıyla onların ücretlerinde düzenleme yapıyorsunuz, izinlerinde düzenleme yapıyorsunuz. Dolayısıyla masayı anlamsız kılacak her tür şeyden kaçınılması lazım. Ve şu anda bunu tekrar vurgulamak istiyorum.
Bir mühendis olarak da bunu vurgulamak istiyorum. 40 senelik bir kamuda mühendis olarak eğer benim çalışırken aldığım ücretin yarısını da emekli olduğumda alamazsam o zaman mühendis olmanın bir anlamı yoktur. Türkiye bugün yapmış olduğu bütün yatırımlar mühendislik eserleri, bu mühendislik eserlerini yapanlar karşısında sessiz kalmaması lazım. Kamuda bu adaleti sağlanması lazım. Yine yönetici kademesindeki müdürler ve şeflerin gelir seviyesinin yükseltilmesi lazım diye düşünüyoruz ve bunları masada ciddi manada da savunacağız. Bunların haklarını alması noktasında da elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Peki Hacı Bayram Bey, çok teşekkür ederiz. Bu maratonda da size de başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, çok açık ve çok güzel cevaplardı.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Evet. İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.